Merhaba köpek severler. Bugün tüylü dostlarımız hakkında önemli ve ilginç bilgilerle karşınızdayım. İster deneyimli bir köpek sahibi olun, ister ilk defa bir köpek sahiplenmiş olun, bu video tam size göre. İlk olarak beslenmeden bahsedelim. Bütün köpek mamalarının aynı olmadığını biliyor muydunuz? Köpeğinizin özel ihtiyaçlarını karşılayan kaliteli bir mama seçmek çok önemli. Gerçek et, sebze ve tam tahıllar gibi içeriklere dikkat edin. Yapay dolgu maddeleri ve koruyucular içeren mamalardan uzak durun. İnanın bana, köpeğinizin sağlığı size teşekkür edecek. Şimdi de egzersize değinelim. Köpeklerin mutlu ve sağlıklı kalabilmeleri için düzenli fiziksel aktiviteye ihtiyaçları vardır. Cinsine bağlı olarak köpeğinizin her gün 30 dakika ile 2 saat arasında egzersize ihtiyacı olabilir. Yürüyüşler, oyun zamanı ve hatta çeviklik eğitimi köpeğinizi aktif tutmanın harika yollarıdır. Sırada eğitim var. Olumlu pekiştirme çok önemli. Köpeğinizi iyi davranışları için ödüller, övgüler veya oyunla ödüllendirin. Burada tutarlılık ve sabır en iyi dostlarınızdır. Unutmayın, eğitim hem sizin hem de köpeğiniz için eğlenceli ve bağ kurma deneyimi olmalıdır. Son olarak düzenli veteriner kontrollerini unutmayın. Rutin kontroller, olası sağlık sorunlarını erken aşamada yakalamaya yardımcı olur. Aşılarını, diş bakımını ve pire ve kene korumasını ihmal etmeyin. Köpek bakımı ile ilgili bugünkü kısa rehberimiz bu kadar. Bu videoyu faydalı bulduysanız daha fazla ipucu ve püf noktası için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve köpeğinize benden ekstra bir göbek ovması yapın.